Bu videoda büyük şirketler Shiba Coin'in 2022 yılı içerisinde ulaşabileceği fiyat tahminlerini paylaştığı bir yazı paylaştılar. Bunun hakkında yorum yapacağız ve Shiba Coin'in önemli bir teknik analizini gerçekleştireceğiz. Hemen haberlerimize geçelim. Ardından analiz kısmına geleceğiz. Shiba Coin'in 2022'de değeri ne olacak? Örneğin kripto web sitesi olan Wallet Investor Shiba Coin'in bir yıl içerisinde 4.0 ve 89 bölgesine ulaşacağını tahmin ediyor. Şimdi o bölge eski ATH bölgemiz oluyor. Yani Shiba Coin o seviyelere ulaşmıştı. Ne zaman ulaşmış? 28 Ekim tarihinde Shiba Coin 8900 bölgeye ulaşmış aslında. Yani Wallet Investor sitesi diyor ki Shiba Coin 2022 yılı içerisinde yeniden eski ATH bölgesine deneyeceğini tahmin ettik diye bir yazı paylaştılar. Şimdi ikinci şirkete gelecek olursak Coin Price Forecast Shiba Coin'in 2022'nin sonunda 3029 bölgesine ulaşacağını tahmin ediyor ve 2023 yılının ortasında ise 3033 bölgesinden işlem göreceğini tahmin ediyor. Şimdi o bölgeyi görselli bir şekilde göstermeye çalışacak olursak şuradaki 3029'lu bölgeye denk geliyor. Yani 2022 yılı sonunda Coin Price Forecast'in tahmini bu bölgeye denk geliyor ve 2023'ün ortasında belirledikleri hedef ise bu bölgeye gelmekte şu anda. Yani buradaki hedefler gerçekten şu an uzak bölgelerde ama Coin Price Forecast 1 ve 1,5 yıllık tahminlerini yapmışlar ve buraya yükselmesi için ne kadarlık bir yükseliş yapması gerekiyor? Hemen ona bakalım. Bakın 2022 yılı sonuna kadar böyle bir tahminleri var. Yani %1000'lik bir yükseliş tahminleri var. 2023'ün ortasına ise şöyle bir tahminlerin olduğunu görebiliriz. Yani yaklaşık olarak hemen şuradan aynı yerden almaya çalışalım. Şöyle bir tahminleri var. %1150'ye yakın bir yükseliş tahmin ediyorlar 2023 yılının ortasına kadar. Bu fiyat tahminleri de şuna göre belirliyorlar. Temel ve teknik analiz yaparak belirliyorlar. Yani Shiba Coin'in piyasa değerine bakıyorlar. İşte 2023'te 2022'de bu seviyeye ulaşırsa şu kadar fiyata ulaşabilir. Hacmi ne kadar artarsa bu kadar seviyeye ulaşabilir gibi analizler yaparak bu fiyat tahminlerini ortaya çıkarttıklarını düşünüyorum. Şimdi Shiba Coin'i biraz daha kısa vade olarak bakacak olursak şu an direnç bölgesinde savaştığını görebiliriz. Yani Shiba Coin'in direnç bölgesi 2900-3000 aralığı diyebiliriz. Yani burada en azından 3000'in üstünde 4 saatlik kapanışlar yaparsa bizim için olumlu olacaktır. Zaten bildiğiniz üzere 3000 bölgesi bizim psikolojik direncimiz olacaktır. Yani adamlar şu anda fiyatın 2850'de olduğunu biliyorlar ya. 3000'e geldiğinde yani psikolojik olarak güzel bir artış olduğunu tahmin ederekten 3000'lerde satış koyabilirler. O yüzden psikolojik direnç kırılırsa bizim için olumlu olacaktır. Yani bizim şu anda kritik direncimiz 3000 bölgesine denk geliyor. Bitcoin'de kritik direncimiz ise 42.500 ve 42.800 dolar arasına geliyor. Yani oraların üstüne 4 saatlik kapanışlar yapabilirsek tabii ki de altcoin'lerin de olumlu hareketlerini görebiliriz. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.